Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edememek var. Şimdi asıl konu o yani. Şimdi ben onu kitap olarak hazırlıyorum. Yani burada bir vehamet var. Allah'ın büyüklüğü bir dereceye kadar anlaşılıyor. Yani ben insanlara sorduğumda, konuşuyorum, yazılara da baktığımda, kitaplara baktığımda, yani Allah'ın gücü hep sınırlı olarak biliniyor. Çok sınırlı biliniyor. Yani mesela birçok kişinin de konuşuyorum. Yani şunları şunları yapabilir ama şunu yapamaz diyor. <laughs> Yani tamam mesela içimden geçeni bilebilir diyor, beni tanıyabilir. Ama mesela ne bileyim halının tüylerini tek tek yaram onu yapamaz diyor. Yani o kadar tüy nasıl ayırsın ki diyor yani. Ama beni mesela ben somut bir varlık olduğum için beni görebilir diyor. Allah alem anlamamışlar Allah'ı. Yani Allah da sadece düşünüp bulun diyor. Yani detay örnekler vermesine gerek yok, zaten görülüyor.
Siz daha önce örnek vermiştiniz. Amerika, İsrail izin verir mi İslam Birliği olmasına diye. Müslümanlar böyle düşünüyorlar. Onları bağımsız bir güç gibi düşünüyorlar diye.
O hayret ettim ya, İranlı Molla burası yani asla müsaade etmez diyor. Önce İsrail'i parçalamaktan falan bahsediyordu.
Evet.
Bu sefer de İslam Birliği'ne müsaade etmez Amerika diyor. O zaman niye kabadayılık yapıyorsun ya? Yani dayılanıyor. <laughs> İsrail yok edeceğim diyor. Amerika'nın senin birliğine müsaade etmeyeceğini iddia ettiğine göre sen zaten mağlup olmuşsun. Bitmişsin yani kendi kafana göre. Sonra Allah'ın gücünü anlattım. Allah'ın büyüklüğünü anlattım ama yine de akıl almadı. Yani Allah'ın bir dereceye kadar mesela Amerika'yı kontrol edemeyeceğini düşünüyorlar Allah'ın. Rusya'yı kontrol edemeyeceğini düşünüyor. Hükümetleri etki edemeyeceğini düşünüyor. Yani akıl almaz flu bir Allah anlayışı var. Akıl almaz. Ya nasıl oldu bu? Bu çok büyük bir olay. Bunun üstüne çok bu önümüzdeki yıllarda müthiş bir hızla gidelim. Yani Allah'ı anlayamamaları çok korkunç. Çok ürkütücü yani. Ama takdir tabii, Allah'ın takdiri yani o çok. Yani biz istemiş olsak da bu böyle olurdu zaten. Yani kader böyleymiş yani. Bir de Allah'ı kaliteli bir derinlikle akılda tutmak gerekiyor.
Mesela adam işkembe çorbası içiyor. Oh Allah'a şükür diyor. Parayı sayıp çıkıyor. Öyle değil yani. Adam haberi bile yok. Öyle olmaz. Yani bir Allah'ın derinliği var ve büyüklüğü var. Ve olağanüstü büyüklüğü var. Bunu çok iyi kavramak lazım. Çok iyi gündemde tutmak lazım. Zaten bak benim canlarım bunu fark ettiler. Soruların büyük bölümü bu ağırlıkta oluyor. Dikkat ediyor musunuz?
Evet.
Yani çok büyük bölüm bu ağırlıkta oluyor. Ya burada bir fevkaladelik olduğunu gördüler. Yani şimdi Allah bir orta büyüklükte biliniyor. İşte anlatıyorum birkaç günden beri. Bu çok vahim bir şey, çok tehlikeli bir şey bu. Öyle bir şey çok büyük Allah. Yani çok büyük deyince yine anlaşılmıyor. Yani mesela düşünün bakın. Şu halının deseni, bu bir alelade bir ev mesela burası. Herhangi bir ev burası. Burada da herhangi bir halı bu. Bunun bütün ipliklerini, atomlarını, hepsini, nötronunu, protonunu hepsini biliyor Allah. Yani bu amansız bir güç demektir. Amansız bir akıl demektir. Böyle bir aklın kendisine yardım edemeyeceğini, işte dişinin ağrısının haberin olmadığını, dizinin ağrısının haberin olmadığını düşünüyor. Halbuki dişini ağrıtan Allah, dizini ağrıtan da Allah. Yani özellikle yapıyor. Acizi anlasın diye Allah. Yani çünkü o bir sanatla yapılıyor. Çok zordur. Yani dişin ağrımasını meydana getirmek için milyonlarca özellik gerekiyor. Yani çok büyük bir sanattır o. Bayağı güçtür. Orada mesela o odak meydana getirilecek, sinirlere emir verilecek, sinir alıp onu beyine götürecek. Karma karışık sistemler. Ya muazzam sistemler bunlar. Ve bu Allah'ın emriyle olması gerekiyor. Kendinden olmaz. Ve bunu algılatıyor Allah. Bunu çözen de Allah. Mesela eczanelere bakın çaka çaka ilaç dolu. O ne demektir? Bir o kadar hastalık var demektir. En az öyle. Bak hepsinde prospektüs var. Her ilacı içinde yazıyor mesela şöyle şöyle kullanacaksınız. Yazan kim? Allah. Harfleri dizen kim? Allah. Hastalığı da yaratıyor, tedavisini de yaratmış. İşte bunu çok düşünmeyi, araştırmayı ve incece kavramayı bizden istiyor Allah. Yani eğer bu olmazsa kafamız düz oluyor. Yani cenneti anlayamayacak durumda oluyor. Sevgiyi anlayamayacak durumda oluyoruz. Ve o sevgi derinliğini vermiyor Allah o zaman. İnsan küt oluyor.
Mesela Peygamberimizin zamanını düşünüyorum. Ya akıl almaz karmaşık olaylar. Bir tane iki tane değil. Ama peygambere kimse bir şey yapamamış. Ya bir kişi yani, bir kişi.
Evet.
Hiçbir yerde hiç kimse bir şey yapamamış. Allah esirgesin mesela biri bir taş atıp kafasına atsa şehit olur. Bitti. Odunla başına vursa şehit olur. Çok kolay yani. Hiç kimse hiçbir şey yapamamış. Zaten herkesin belinde kılıç var. Ok var. Mesela uzaktan birisi ok atsa şehit eder.
Evet.
Hayret. Hiçbir şey yapamamışlar. Dini gayet güzel anlatmış. Hatta soruyor da diyor ki dini anlattım ben size, İslam'ı anlattım mı? Siz de kabul ettiniz mi? Evet diyorlar. Tamam diyor. Ben bu son haccım diyor mesela söylüyor. Ben öleceğim diyor. Gidiyorum ben diyor. Kızına da söylüyor. Yakında gideceğim diyor. Hazreti Ebubekir herkese söylüyor. Öleceğim diyor. Dakikası saniyesinde biliyor. Kolunu havaya kaldırıyor. Yüce dosta diyor. Kolu düşüyor. Böyle bir imtihan. Aslında düşünmeyi teşvik çok önemli. Düşünmeyi teşvikle ilgili bir kitap yapılabilir. Yani düşünme yolu nasıl düşünülebilir diye yol gösterebiliriz. Bu olabilir. Onu hazırlayayım.
İnşallah.
Evet. Yani düşünme sanatı diye olabilir. Yani düşünme sanatı.
Evet.
Yani nasıl derin düşünülür? Nasıl girift konulara bakılabilir? Çünkü çok zeki insanlar, çok akıllılar ama düşünmeyi elde edemiyorlar. Mesela gözle görülmeyen bir hücre. Şimdi burada yer var ya, yer şu. Her yer canlı dolu. Her yer bakteriler var. Her yer. Sokak, cadde, arabaların geçtiği her yer bakteri dolu. Şimdi küçük küçük otlar, çiçekler kayaların, taşların arasına çıkmış. O ottan bir ufacık bir yere alıyoruz. Her otun hücresinde bilgi bankası yerleştirilmiş ortasına. O otun bütün detayları, 7 ceddine ait bilgi, geleceğine dair bilgi hepsi içine konmuş. Ya bu nasıl bir ilimdir, nasıl bir bilgi, nasıl bir detaydır, nasıl bir güzelliktir? Bunu düşünelim istiyor Allah. Ama insanlar başka şey düşünüyor. Dönerin üstüne karabiber septin mi diyor. Benim borcumu ne zaman ödeyeceksin? Telefon ediyor. Yani garip bir durum oluşmuş durumda.